Yeni bir goley videoma hoş geldiniz. Ee, takipçilerim, goley Lig macerasından e, devam ediyoruz. Fakat e, bugün şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız diye soracak olursanız, goley Lig macerası serüveni boyuncaki hediyeleri açacağız. Arkadaşlar, hediyelerden birini almak için bir tane maç yaptım. Adi herifin teki ee, Emre F C Barça diye bir adi birisi. üç bir yendiğim maçta iki tane bug yaptı son doksanıncı dakikadan sonra. Ee, nasıl oldu ben de bilmiyorum ama garip bir şey yaptı. Bildiğim bug'tu. Onun yüzünden berabere kaldık. Öyle adilik yapan insanlar da çıkıyor. Ya sabır diyerek yolumuza devam ediyoruz. Hemen açalım hediyeleri. Şuradan posta. Baş şanslı çek paketi. Direkt hepsini göster diyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı açsın diyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet, şu ana kadar fazla iyi bir şeyler çıkmadı. Acaba uzman falan çıkıyor mu? Hiçbir fikrim yok ama muhtemelen çıkmıyor. Ki göründüğü kadarıyla çıkmıyor yani. Şu ana kadar. Hep boş şeyler çıktı ya. Cidden çok kötü şeyler. Aa tabi bedava, bedava şeyler ama gene de biraz daha iyi şeyler beklerdim şahsen ama tabi bedavaya geliyor sonuçta. yüz kırk bin altın falan filan. Şuradan iyileştirme paketi, bunu da açalım. Yani işimize yarar. Evet, kondisyon iyi oldu. yirmili tam paket oyuna girişten. Bakıyoruz. Şansımız bugün hiç iyi değil. Direkt şunları voleybol yapmam lazım, yoksa açamam. Hızlı hızlı atalım arkadaşlar. Bir de şu beyazları attık mı envanterimiz rahatlayacak biraz daha. <clears throat> Marcelo dursun. Onu e, takım buzunda kullanırım. Essien, Marcelo, Pogba'yı atalım şöyle. Tamam. Tamam, bu kadar yeterli. Hemen devam ediyoruz. Şöyle takıma gelelim ve günün fırsatında bulunan şanslı İbrahimovic onlu. Ee, bir de beşten sonra verecek onlu bir paket daha. Onu çekemedim şimdi. O zaman işim çıkıyor arkadaşlar. Bugün bayağı bir hediyeler veriyor yani sizin anlayacağınız. Evet.
Pek de iyi bir şeyler çıkmıyor ya. Şahsen benim işime yarayacak e, fazla bir şey yok ama yeni başlayan kişilerin işine yarar yani. Şu puanlar falan kolay kasılabilecek şeyler. Sayfamızda var e, altın kasma taktiği. Yaklaşık olarak e, yüz altmış, iki yüz yirmi, iki yüz seksen, üç yüz bin puana yakın. Bir diğerinden yaklaşık beş yüz puan, beş yüz bin puan kazandık. Yani idare ediyor. beş yüz bin altı falan kazandık yaklaşık herhalde. Evet, şuradan e, şanslı kart paketi. Bundan da pek düzgün bir şey çıkmayacak gibi ama bakalım ne çıkacak. Bakalım. Hızlı tecrübe. yüzde otuz eksi çıktı. Evet, şimdi e, böyle değil tabii ki de bunları da açacağız. Sadece onlarla kalmayacak. Şu hızlı tecrübeyi açalım. Evet, hızlı tecrübeyi açtık. Özel orta saha paketi. Ee, diğerini aç. Teker teker aç. Diğerini aç. Diğerini aç. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Şunlar dursun envanterde. Ekipman paketi. Aslında bunları açmaya gerek yok ya. Bende bir sürü ekipman var zaten. Şu forvet paketlerini açalım. Diğerini aç. Umarım arkadaki ses rahatsız etmiyordur. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Güney paketi açıyoruz. Yo, çıktı. Kuzey paketine yer yok. Bundan nefret ediyorum ya. Arkadaşlar çok ekipman var envanterimde. O yüzden hep sıkıntı yaşatıyor. Kusura bakmayın. Şöyle hızlıca. Aha, o değil de kartlar iki yüz oldu gene ya. Bir tane daha atmamız lazım mecburen. Evet, hadi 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 hadi. Evet, devam ediyoruz. Ömer, Abate, Maldini. Bu şekilde bunları da attık. Arkada uçaklar savaşıyor mu? Ne yapıyor anlayamıyorum ki ya. Envanter. Daha başka kuzey paketi. Kuzey paketini açtık. Evet ya, bugün de şu iki, ikisini açacağız. Gene yer yok. Gene yer yok. Ne, nefret ediyorum, nefret. Nefret. Peki yayı atacak yer yok. Evet. Hadi biraz hızlı ol be oyun. Oyun da kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Ya ben böyle hep ne zaman e, video çeksem kötü şeyler çıkıyor. Video çekmeyince iyi şeyler çıkıyor. Mesela şuradan paketi açalım.
Gene bir şey çıkmadı. Allah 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 Allah. Şunu da at gitsin ya. Ha, tamam. Envanter. Tam paket onunla. Ve gene bir şanssızlık. Gene bir şanssızlıkla bitti video. Kötü oldu ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Bakalım envanterimize başka hediye de kalmamış zaten. Bu paketlerden böyle şeyler çıkıyor. Mağazada e, yeni fırsatına baktığımızda yirmili hala duruyor. Daha bitirememişler. Kimse almıyor herhalde. Videosunu çekmiştik, kanalımda var. Burada Zidane paketi bir artı üç kaçlı onlu on dokuz bine düşmüş. İyi gibi aslında arkadaşlar. on altı saat kalmış. Süper Messi paketi. Ee, Zidane paketi on dokuz bin iki yüz, yani yirmi lira falan ediyor. yirmi liraya dört tane Zidane paketi aslında alabiliriz de ya. Bilmiyorum ki. Ee, J P kodu da vereceğim ileride arkadaşlar. Ee, kanal takipte kalın. Birazcık daha videolara ilgi gelsin, beğeniler, yorumlar gelsin. Ondan sonra, e, artık J P kodu da açacağım. yirmi bin J P kodu vereceğim. Haberiniz olsun, takipte kalın. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.